Kaptan Veli. Önde boş alan. Kaleyi gördü. Veli şut ve gol!
P T T birinci Lig'de on dokuzuncu hafta maçları tamamlandı. Lider Manisaspor Kartalspor'la deplasmanda sıfır sıfır berabere kaldı. Tarzanlar iki puan kaybetti ama zirvedeki yerini korudu.
Vuruş son anda kaleci Erşen.
Haftaya ikinci sırada başlayan Kayseri Erciyesspor, Bucaspor'u ağırladığı maçta golsüz eşitliği bozamayınca liderlik fırsatını kaçırdı.
Vuruşu kaleci Ömer.
Türkiye Kupası'nda gruptan çıkma şansını kaybeden bin dört yüz altmış bir Trabzon'sa lige bol golle döndü. Maçın son altı dakikasına üç gol sığdıran Bordo Mavliler sahadan dört sıfır galip ayrıldı ve zirvenin bir puan gerisinde ikinci sıraya yerleşti. Ancak bin dört yüz altmış birin iki as futbolcusu Sercan Kaya ve Eren Albayrak en güçlü rakiplerinden Çaykur Rizespor'a satıldı.
doksan artı birinci dakika.
Haftanın hayal kırıklığını sahasında Adana Demirspor'a iki bir ile boyun eğen Çaykur Rizespor yaşadı. Mustafa Denizli ile Süper Lig iddiasını ortaya koyan Karadeniz ekibi yeni hocasıyla kendi seyircisi önünde ilk maçını kaybetti.
Savunmadan dönüyor. Cenk Ahmet vuruyor ve golü atıyor.
Düşme hattından çıkmaya çalışan Tavşanlı Linyitspor, Bolu deplasmanında iki ikilik beraberliği doksan artı ikide attığı golle kurtardı. Bir puana sevilen Linyitspor'a kötü haberse maçtan sonra Ankara'da kalan teknik direktör Arif Peçenek'ten geldi. Kalp krizi geçiren Peçenek hayatını kaybetti.
İşaret geldi. Orta. Van Hane ve top ağlara gitti.
Karşıyaka yedi maç sonra Şanlıurfaspor karşısında galip geldi. İzmir temsilcisi rakibini tek golle geçti. Denizlispor Gaziantep Belediyespor'u iki bir yenerken son sıraları ilgilendiren mücadelede Samsunspor Göztepe'yi bir sıfır mağlup etti. Bu sonuçta Kırmızı Beyazlılar bu sezonki ikinci galibiyetine ulaştı.
Seken topu ağlara gidiyor mücadelede otuzuncu dakika.
Haftanın kapanış maçında ise Ankaragücü Adanaspor'a konuk oldu. Ligin son sırasında yer alan başkent temsilcisi rakibini bir sıfır yendi ve yeni yönetimini üç puanla selamladı.
Skor bir sıfır oluyor.